Bu videodaki benzer bir olay da benim başıma gelmişti. Tehdit etmişlerdi. Çok yaşamazsın, sıkarlar bir gün sana demişlerdi. Bu videoyu o yüzden paylaşıyorum. Bakın burada bana kaynakçılar demişti ama burada da emniyet şeridinden gidip adamın önüne geçmeye çalışanlar.
Bak bak küfrediyor, bak küfrediyor.
Bir aile komplece, ya çoluk çocuk var. Kadının bir değişik konuşuyor, adam bir değişik konuşuyor, birbirlerine dur demiyorlar.
Sana küfür edeyim mi?
Kadın diyor silah sıkarlar, seni öldürürler.
Niye emniyet şeridinden gidiyorsun?
Yol veriyorsun ne gidiyorsun?
Adam diyor yürü lan koçum yürü diyor, inerim döverim diyor.
Niye yol vereyim? Emniyet şeridinden gidiyorsun.
Ya arkadaş,
Niye yol vereyim ben sana? Trafiği sıkıştırıyorsun.
nereden buluyorsunuz bu cesaretleri?
Trafiği sıkıştırıyorsun.
Nereden buluyorsunuz bu güçleri?
Ben yolumdayım zaten. Sen emniyet şeridinden geliyorsun. Ben yolumdayım.
Gerçekten ehliyet araba sürmez arkadaşlar.
Önümde kamyon var. Nereye gideyim?
Yürüsene.
Yani şu yolda bazen cesurluk yapıyoruz, zopayı da yiyoruz.
Gitmiyorum. Sana mı soracağım? Arabadan çıkıyor, tamam.
Yalan değil.
Kayıt altında her şey.
Şimdi şu adam bağırtısından ben korktum.
Her şey kayıt altında.
Bu adam gerçekten bir gün yolda giderken adamı da çiğner, adamı da ezer.
Ha, plakayı da alayım. Plakası tabii.
Kadın da tehlikeli. Seni silahla vururlar diyor. Bak bak. Utanmadan insanlara bak ya. Gerçekten ben utandım şimdi.
Ne yaptım ben sana?
Bak ifşa oldunuz.
Ne yaptım ben sana?
Ne olacak şimdi?
Ha? Belli oluyor kimin maganda olduğunu.
Haklıysanız haksızlığa da düşüyorsunuz. Yürüyün gidin işinize ya.
Belli oluyor.
Ayıptır ya. Vay anasına ya. Tipe bak adamdaki. Meymenet yok.